Yerleşebildiniz mi?
Ah. Nurhan Hanım yanlış anlamış herhalde. Ben de burada oturacakmışım.
Nurhan Hanım yanlış anlamamış. Doğru söylemiş. Sen de burada oturacaksın Melisa.
Nasıl ya? İşçilerin arasında mı oturacağım ben de?
Melisa, birincisi burada çalışan arkadaşların hiçbiri işçi değil. Hepsi mimarlar, mühendisler. Alanlarında uzman kişiler. Tamam. İkincisi de sen de bu şirkette herkes gibi en alt seviyeden çalışmaya başlayacaksın. Eğer mutlu değilsen dedenle konuş. Dedenin koyduğu bir kural bu.
Ee, ben de bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Bizim çizim yapmak için bilgisayarlarımız olacak değil mi?
Siz çizim yapacak seviyeye geldiğinizde biz de sizin çizimlerinizi görmek istediğimizde olacak, merak etmeyin. Evet, sorularınız bittiyse bir kahveyle başlayalım. Sütsüz ve şekersiz.
Ben sütsüz içemem ki.
Ben senin ne içtiğinle ilgilenmiyorum. Bu benim kahvem. Hadi.
Ben mi?
Evet sen. Yani asistanımdan kahvemi yazılı olarak mı isteyeyim? Hı? Hadi.
Selim Bey,
Evet. Bugünkü programımızı konuşabiliriz artık. Öncelikle yaptığımız projeleri görmeniz için sizi inşaatlara götüreceğim.
kahveniz.
Sağ ol. Sen bunu hiç kahve koymadın herhalde.
Koydum.
Ama ben sert severim. Bir daha yap hadi. Cennet, biraz daha beklersen anlama güçlüğü çektiğini düşüneceğim. Hadi.